Kötülük köklü dürümlerde, mutlak kurullarda kontrol altında tutulabilir ama kötü olmak kök kültte körlüğü kodlar ki biz körlüğün artık kodlanmamasını dilemekteyiz. Az bilgi değil, çok bilgi verdik bugüne kadar. Çok bilgi çok ilimdir ama İslam dili Allah ilmiyle kodlandığında artık dünya dini mutlak kurulların diriliği olacaktır. Yer ve gök Allah'ın tınısını tohumlar. Eğer yerdeki güç aklın kültüyse Allah'ın tahtı var orada. Eğer aklın kapısı kodlanmamışsa yol yoktur. Yolun kontrolünü kurmak için hayatların tahtını hakikiyetle dinletmek gerekir. Başı eğik olmayanların barışı hak etmeleri mutluluk oldu. Ama barışı hak etmeyenler kontrol kuramadılar. Kıranın kırıldığı bir Türkiye çalışmasıyla kırmanın kırılmak olduğu öğretildi. Ve dünya insanı artık kırmayacağı bir dünya kuracak. Kimseyi, hiç kimsenin kırmayacağı yeni bir dünya. Sen seni hak et, sen sen ol, sen yolunu bul, sen kodlarını kontrol altında tut ve sen savaşın haliki ol ki hakkın kalemi ol. Budur beklentimiz dünyanın ilmi olan insanlıktan. Eğer bu insanlık barışı hak etmemişse, yaşamı hak etmemiştir. Eğer bu insanlık yolunu bulmamışsa, bulamamışsa aklın sırrını anlayamamış demektir. Eğer bu insanlık <clears throat> Hora kapılarında hologram olarak kodlama yapmaya kalem olmuşsa, karanlıkta kayıtsız kalmış demektir. Ve eğer bu insan <clears throat> dünyanın sırrı olan insanlığı anlayamamışsa, ağır yük taşıyacak demektir. Bunun <clears throat> sonu ümmi kapıların tümünün kürzi siyahlıktan çıkışı anlamına gelir. Yer ve gök akılla dillenecek, yol aklın sistemiyle kodlanacak ve Allah'ın dediği aklın dediği olacak. Bunun artık bilinmesi gerekir. Yaşayan kim varsa yaratan olmalıdır.
Yaşam ilmin kalemidir ve Yaradan her bir ilimle yaratır. Yarattığı kelam hakkın kalemine dönüşür ve o tüm zamanları kodlayıp sahaya kaynak olur. Ve sahaya kaynak olan o levh kapılar insanın dili olur. Ve işte o dil bütünün diriliği olur ve her şeyi yaratır. Yaradan yaşamın yaratıcısıdır ve o kelamla yaratır. Hiçbir zaman ben ol dedim de oldu demez. Ol dedim hakikiyetle dinlenen ilim aklın kelamı oldu ve her şey oldu der. Yeni dünya gücü budur canlar. Ol diyen güç. Ama hakikiyetin halikiyetle dilleşmesiyle ol diyen güç. Eğer çok mutluysak, eğer yol kodlanmamış bir dürüme varacaksa ve biz o mutlulukla o dürümü halik kılıyorsak, iyi anlayın ki orada yaşamlar kodlanacak. Orada insanlık koklanacak ve tohumlar yaşayacak orada. Ama yaşan, yaşan ya da yaşanma, yaman bir Türkiye çalışması tüm sahaları kodlayacak. Bugün Türkiye büyük bir gözdür. Görendir, düzeni kurandır, tahdissizdir ve diriliğiyle dilleyen ve dinletendir her anı. Ama anı dilleyen ve dinleten kim varsa hakkın kalemi olarak yapar bunu. Hayrın hakkında değil, aklın dili. Hakkın sırrı olan ilim aklın kelamı. Ama hakkı kodlamayan hasat olamayan. Çok ama çok önemli bilgilerdir bunlar. Eve dönme zamanı geldi canlar. O geçişi yaptığımız an her şey yenilenecek. Bunu iyi bilin. Ama yenilik dediğinizde içki içmek değil, ilim içmektir. Ben o gün geldiğinde ilimle geçeceğim yaşamlara ve diyeceğim ki içkini yudumla. Orada ilim var, orada kir pislik yok, orada kalem var, orada yaşamlar var. Seviyemiz iyidir canlar. Bu toprağa tohum ekmeye geldik ama bu toprak toplumun toprağı olarak her birimizin tohumu oldu. Çok huzur bulduk burada, çok. Yolun sonunda yeni bir yol ve tüm yolların sonu olan yepyeni bir yol. Ama o yolun ötesi de yavrularımızın kulluğu olacak ve orada basınç çok ama çok yükselse de yarınlar kodlanacak. İşte o kodlamalarda toprak toprağa varacak ve tohum kontrol kuracak. Hepimiz tanık değil, halik olup kodlama yapacağız. Vakit tamdır ve biz, biz olarak gözün gördüğü en yüce cümleyi kuralım.
Bu cümle Allah'ın ilmi dediğimiz cümle. İmparatorluğun ilmi. Bu ilim Allah'ın tınısı canlar. Bunu artık kodlayalım. İmparatorluğun ilmi. Oyun değil bu, gerçek. Ve kontrol kurulmuştur. İş budur.